Peki bu dersimizde ise blog detayını slug bilgisine göre alalım. Peki bu aşamada artık bir blog I D'ye göre bir blog detayını almak yerine bir slug bilgisini kullanabiliriz. Sonuçta her bir bloğu temsil eden benzersiz bir değer burada oluşturuyoruz ve S E O açısından da link içerisinde göründüğü için oldukça avantajlı. Şimdi gelip biz ne yapmamız gerekiyor? İlk olarak U R L şemasını değiştiriyor olmamız gerekiyor. Şema içerisindeki veri tipi artık slug ve gönderecek olduğumuz parametre ismine de slug diyebiliriz ya da başka bir değerde diyebiliriz. Sonuçta burası veri tipi ve burada da metot içerisinde bu veriyi alırken de slug olarak bunu alacağız. Dolayısıyla ben bunu slug yapıyorum. Yani nerede, neresi aslında? Artık bakın burası I D değil. Burası ne olacak? Slug bilgisi. Ve ben artık slug bilgisi bana gelecek ve gelen slug bilgisine göre get metodu aracılığıyla bir filtreleme yaparak gelen blog objelerinin slug field'ına bakacak ve göndermiş olduğumuz slug bilgisine uyan bir kayıt varsa bunu geri alacak ve bunu sayfa üzerine gönderecek. Yani sadece I D'ye göre bir sorgulama yapacağımıza burada bir slug'a göre bir filtreleme yapmış oluyoruz ve geriye tek bir kayıt geliyor. Peki bunu yaptıktan sonra tabii sayfada linklerimiz de buna göre oluşuyor olması gerekiyor. Yani ben gelip burada bir index ya da örneğin partial'a gelin ve blog için biz burada bir link oluşturuyoruz dinamik olarak. Burası da blog details. Ve blog details'ı zaten direkt güncelledik. Dolayısıyla U R L şeması da ona göre güncellenecek. Ancak burada gönderecek olduğumuz parametre artık I D değil, almış olduğumuz blog bilgisinin slug field'ına göre bu güncelleme yapıyor olmamız gerekiyor. Ve gelip o halde uygulamayı çalıştıralım. Gelip buradan şöyle sayfayı direkt açalım. Siteyi göster diyelim. Ve linklerin üzerine geldiğimiz zaman bakın artık Django kursu blogs slash Django ya da JavaScript ya da React kursu. Dolayısıyla gelip ben buradan Django'ya tıkladığım anda bakın detay bilgisini artık Django'ya göre almış oldu. Peki gelip buradan örneğin JavaScript tıkladığımızda bakın JavaScript kursu karşımıza geliyor. Ya da gelip buradan örneğin komple web geliştirmeye tıkladığımızda da bakın komple web geliştirmeyi slug bilgisine göre alıp detayını bu şekilde kullanıcılara gösteriyor. Oldukça basit. Peki gayet güzel. Şimdi biz tabii ki bu aşamada ne yapmamız gerekiyor? Artık linklerimizi biz bunu örneğin programlama, web programlama dediğimizde örneğin web programlama kategorisinde olan bilgileri, yani blog bilgilerini burada kullanıcılara listeliyor olmamız gerekiyor. Ancak şu anda kategori ile bloglar arasında bir iletişim yok. Bir blog hangi kategoriye ait ya da hangi kategoride hangi blog bilgileri var? Bu ilişkilendirmeler tabii ki henüz yapılmadı. Bunları da sıra sıra yapacağız. Bire bir, bire çok ya da çoka çok ilişki şeklinde bunlar veri tabanında saklanabiliyor. Dolayısıyla bu ilişki tiplerini görüyor olmamız gerekiyor. Ancak admin panelini biz bitirmeden önce de admin paneli üzerinde biz gelip buradan admin paneline tekrar geçiş yapalım. Şöyle geriye ileri şöyle admin diyelim. Çalıştırdığımızda burada karşımıza gelen örneğin bir blog bilgisi için bir kayıt güncellerken ya da Yeni bir kayıt eklerken buradan resmin ismini yazıyoruz. Bunun yerine file upload kontrolünü kullanabiliriz. Yani biz model içerisinde char field kullanmak yerine bir image field ya da bir file field field'ını kullanarak bir upload işlemini kolaylıkla yapabiliyoruz. İlk olarak upload işlemini yapalım ve daha sonraki dersimizde de iki tane model arasındaki ilişkileri nasıl kuracağız? Örneğin bir kategoriye ait olan blog bilgileri ya da örneğin bir bloğa ait olan kaç tane kategori var gibi bilgileri de sonraki aşamada yapalım.